Dünya ise Çin'de ortaya çıkan ölümcül bir virüs yüzünden tedirgin.
Virüsten ilk ölümler gerçekleşti.
Dünya diken üstünde.
Binlerce ölü, on binlerce hasta.
Virüsün bulaşmadığı yer kalmadı.
Erdoğan her sabah dut pekmezi yediğini söyledi.
Aman ha, şu koronavirüse de dikkat.
Bugün akşam akşam saatlerinde bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Milli Dayanışma kampanyası başlatıyoruz. Bir yardım hesabı açıldı.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Umre'den dönen yaklaşık beş bin kişi karantina altına alınıyor.
Nasıl yapacağını bilmiyor ya. Kurallara uygun değil. Bak bu defa bunu böyle yapacaksın.
Kanal İstanbul projesinin ilk ihalesi koronavirüs gölgesinde yapıldı.
Parayla maske satışı yasaktır.
Koronavirüs salgınında en büyük risk grubunda sağlık çalışanları vardı. Binlercesi Covid on dokuza yakalandı.
Kötü yönetmek nasıl olurmuş bir ülkeyi örneği burada. Kara gün düşünmeden ülke yönetmek nasıl olmuş örneği burada sevgili izleyenler.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı çerçevesinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Hafta sonu sokağa çıkma yasağı kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir.
İşin başından itibaren Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla gerçekleşen bir süreç yönetimi ortadadır.
Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevinden ayrılıyorum.
Sayın Bakanımız görevine devam ediyor. Salgın karşısında Türkiye olarak başarılı bir imtihan veriyoruz.
Türkiye'de koronavirüsten ölümlerin resmi sayılardan çok daha fazla olduğu belirtiliyor.
Öğrencilerin yüzde ona yakını uzaktan eğitimden yararlanmakta güçlük çekiyor.
Yoğunluk sistemde sorun yaşanmasına neden oldu.
Bu aslında bir taraftan da bizim için olumlu bir haber.
Şunu bilmemiz gerekiyor. Her vaka hasta değildir.
Yetkimiz yok açıklamasını Ömer Çelik de doğruladı. Yetki siyasi iradede dedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Giresun'da bir miting düzenledi. Sosyal mesafeyle bahsedilecek bir ortam oluşamadı.
Aradaki fark en az bir buçuk metre olması lazım.
Evet, hayırlı işler.
Teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Salgının en kritik evresini vakitlice aldığımız tedbirler ve sağlık altyapımızın gücü sayesinde daha rahat atlattık.
Hasta sayısı ilk kez üç binin üstüne çıktı.
Yapılan istişareler sonunda yeni tedbirleri hayata geçirmeye karar verdik.
Normalde yasak, içeride yedirmiyorlar mı beyefendi?
İçeride de yasak.
Nasıl yasak?
İçeri gireyim yasak, dışarı çıkayım yasak, ne diyeyim arkadaş ben bunu?
Gördüğümüz tablo maalesef hiç de iç açıcı değil. Zira bugün ülkemizde ülkeyi yönetmeye hevesli ancak yönetmenin getirdiği sorumluluğu tam olarak hissetmeyen, yönetme kapasitesi düşük bir iktidar var karşımızda.